Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı işgal altı ayı geride bıraktı. Çatışmalar son dönemde Ukrayna'nın doğusuna odaklanırken İngiltere'den savaşın kilit ismi Sergey Şoygu ile ilgili flash bir iddia geldi. İngiltere Savunma Bakanlığı tarafından yayınlanan bir rapora göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'yu cephede verilen ağır kayıplardan sonra saf dışı bıraktı. Yayınlanan raporda on yıldır savunma görevini yürüten kıdemli politikacının artık Putin'in yakın çevresinde yer almadığı iddia edildi. Aynı raporda Rus liderin savaştaki gelişmeleri eskisi gibi Şoygu'dan değil, operasyonel komutanlardan aldığı iddia edildi ve arka koltukta yerini alan Savunma Bakanı'nın etkisizliği nedeniyle Rus subaylar arasında dalga konusu olduğu öne sürüldü. Ukrayna, Rus birliklerinin savaşta kırk yedi bin askerini, yaklaşık iki bin tankını, dört bin zırhlı aracını ve iki yüz otuz dört savaş uçağını kaybettiğini iddia ediyor. Rusya bu rakamları doğrulamasa da savaşta verilen kayıplar ülkenin en çok konuşulan konularından birisi. İş böyle olunca da gözler askeri geçmişi olmayan Savunma Bakanı Sergey Şoygu'ya çevriliyor. altmış altı yaşındaki Sergey Şoygu şimdiye kadar Rusya'nın en popüler devlet yetkililerinden biriydi. İnşaat mühendisliği eğitimi almış olan Şoygu, kariyerinin çoğunu Acil Durumlar Bakanlığı'nda geçirdiği için Savunma Bakanlığı için gerekli olan askeri deneyimden yoksun. Ancak uzun yıllar boyunca ülkenin dört bir yanındaki krizlerin yönetiminde oynadığı roller Rus halkının beğenisini topladı ve nihayetinde Savunma Bakanı olarak görevlendirildi. Şoygu ilk başarısını Kırım'da elde etti. Yarımadayı ele geçirmek için özel kuvvetlerle bir gece operasyonu planladı. Düzenlenen operasyonda hükümet binaları ele geçirildi ve nihayetinde iki bin on dörtte Rusya Kırım topraklarını ilhak etti. iki bin on iki yılından beri koltuğunu korumayı başaran Şoygu, uzun süreli bir arkadaşlık süreci olmadan Putin'in yakın çevresine girmeyi başaran tek kişi olmakla kalmayıp, kan dökmeden Rus siyasetinin etobur dünyasında yükselmeyi başardı. Ancak bunların hepsi Ukrayna Savaşı'na kadar sürdü.